Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın ilk işlem günüydü. Artı başladık, artı devam ettik. İyi gitti geldi. İşlem hacmi yüz otuz sekiz milyarda, iyi bir işlem hacmi, normal, ortalama. Ee, bir yüzde bir nokta yirmi beş artıyız. on bin altı yüz doksan sekiz puandayız arkadaşlar. Bugün ne yaptılar? Doldur boşaltlar yaptılar. Bugün yan tahtalar çalıştılar, bilginiz olsun. Borsayı Aselsan'la filan tuttular. Aselsan'a bir haber indirdiler. Sağlık teknolojileri üretimiyle ilgili. Onu yüzde yedi bir yukarı çektiler. Ondan sonra e, yan tahtalar girdiler. yüzde üç beş yan tahtalarda bugün bugün onlarla oynadılar arkadaşlar. Ana kağıtlarda çok fazla oyalanmadılar. Holdingler filan yüzde birlerde duruyor. Onun için bakın size hemen bir bakalım kısaca uzatmadan. Şuradan bakıyoruz. Yani bir dünya tavan kağıt var. Kaç tane tavan kağıt varmış bakalım. Şu yüzde dokuzların hepsini siz tavan sayın. Tavan yapmış bozmuştur o. yirmi yedi tane tavan pozisyonda kağıt var. Yani yüzde sekizleri saymıyorum. Burada da ee, burada da diplerimiz az yalnız. Yani yedi tane Manas dahil yedi tane kağıt dip yapmış. Yani bugün artıyız. Küçük tahtalar hep tavan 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 yapmışlar. yüzde sekizler, yüzde yediler, yüzde beşler havalarda uçuşuyor. Yani şuraya bakın. yüzde beşler filan yüzde dörtler havalarda uçuşuyor. Bu güzeldir. Yan tahtalarda küçük kağıt taşıyan arkadaşlar için ee, mutlu etmiştir. Veyahut alsatçılar için güzel bir iştir. Şu an dönüyoruz. BIST yüze döneceğiz. Dönmeden önce yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan bilgiler alsat tut tavsiyesi değildir. Bizler teknik analiziz arkadaşlar. Yatırım danışmanı değiliz. Şimdi BIST, BIST ne yapıyor arkadaşlar? İkili tepeyi yaptı. Aslında ikili, tam ikili tepe değildi. Bir önceki tepenin altında kapattı. Siz şu attıkları fake'e bakın. Bakmayın. Sonraki tepesi bir ondan aşağıda kapattı. Şimdi burada da belki daha aşağıda bir tepe yapacak. Bilmiyoruz. Bu, bu, bu düşen bir trend, düşen üçgendir. Bu düşen üçgeni kırdı fırladı mı bam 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 bu tepeler tekrar hızlı hızlı kıra kıra gider. Şu an onu aşağı doğru yapıyorlar. Ha döner de bu altı, alttakini kırarsa e, yani şurada iki yüz günlüğü kırar da şu silkelemeyi yapmaz da devam edeceğim der. Kalkarsa şuradaki destek direnç noktası on bin yüz seksen on bin iki yüzleri kırıp aşağıya geleceğim derse o zaman kötüdür. Buralarda yatayda doldur boşaltlarını bu şekilde yapmaya devam ederler. BIST yüzün genel görünümü bu arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Gübre fabrikalarını epeydir incelemedik. Ee, Haziran'da incelemişiz. Bir gübre fabrikalarına bir bakalım arkadaşlar. Elinde tutan arkadaşlarımız vardır. Taşıyanlar olabilir. Almak isteyen, pozisyon almak isteyen olabilir. Belki bir faydamız olur. Arkadaşlar yani ben bu hisseyi çok rahatsız olan arkadaşlarınızdan bir tanesiyim. Niye? Şu fake'i attın, şelale düşüşü yaptın, iyi toparladın, buraya gittin. E burada takoz yap. Zaten bir yükseliş doğru bir yükseliş değildi, takoz yapıyordu. Ee, tamam geldim buraya. Buradan normalinde biraz yatayı alıp e, kağıdı dinlendirip yukarı doğru hareket etmesi gerekiyordu. Şu şelale düşüşü işi bozdu. Böyle bir şelale düşüşü gördükten sonra üç tane tavan, dört tane tavan görüyorsanız arkadaşlar paraşütleri hazırlayın. Bindiyseniz de satın. Mantık teknik olarak diyorum. Niye? E zaten yüz günlüğü burada geçemiyor. Bakın hep tepeler. Şurası yüz günlük. Gitti geçemedi. Verdi döndü geldi geçemedi. Verdi tekrar yüz günlüğü test etti geçemedi. Ne yapıyor burada? Tamam diyor. Dönüşü geçti. Şurada bir dip yaptı. Dönüşü geçti bu. Dönüşü geçti bu. Ortalama yapayım. Çünkü buralarda yakalandım. Seni mallandırıyor. Ondan sonra buralarda uyutuyor. Döndü. Her kağıt diyoruz ki iki yüz günlük geçmeyince o uzun vadeli yatırım olarak kenara konmaz. Kural bu. iki yüz günlüğün üzerine attı, gitti, testini yaptı, yukarı doğru öyle gitti. Bakın iki yüz günlüğünü yukarı çekti. Altını kırdı. Kes sat. Döneceğini bilmiyorsun. Ta buraya kadar geri bırakır. Bilemezsin. Şurada aldığın karı senin burada elinden alır. Tahtacıyı bilmiyoruz. Çünkü tahtacı ahlaksızlık yapıyor işte bak burada görüyorsun. Normal bir kağıt değil. Şimdi döndü bekledik. E burada binelim mi? E şuralarda binebilirsin bunu. Eğer ben eğer ben biraz risk alırım diyorsan. E benim bineceğim yer neresidir? Şurasıdır. Burada bindik. Gitti satmadın. Çünkü tahtacısı çok sert hareket ediyor. Doldur boşaltı iyi. Herkes bu doldur boşaltı buralarda yapamaz. Tahterevalliye binmek kolay değildir. Bizim için bile. Acemiler için hiç kolay değildir. Bir, bir kere acemi şansı olur. Ondan sonra sopayı yersin. Çorba içmeye giderken kebap ısmarlar geri dönersin. Çok arkadaş da bunu görüyoruz. Şimdi uzun lafın kısası. Arkadaşlar bakın iki yüz günlüğü destek olarak temel alıyor. Bunu görün. Şunlar silkeleme hareketler. Altını geçiyor. Tak üçüncü gün yukarı dönüyor. Altı geçti. İkinci gün yukarıda açtı. Bunlar dönüş mumlardır arkadaşlar. Dönüş mumu nedir ezberleyin. Dönüş mumları önemli. Size bir e, yol haritası çizer. Bilin. Şimdi bu kağıtta da M A C D yukarı doğru gitmiyor. Şuralar şey. Yani oynuyorlar burada. Kendi arasında doldur boşalt yapıyorlar. M A C D'ye bakıyoruz. Diyor ki bir hacim yok burada. Bir numara yok bunların. Yatay aldılar. Şu düşüşten itibaren bir numara yok. Yalnız yalnız söyleyebilecek olduğumuz burada. Şunu indirelim.
Şöyle. Arkadaşlar bir kanalda hareket ediyordu. Şu şurası, şu mor kanalın üst bandı. Epey bir test etti. bir, iki, üç, dört, beşinci de üstüne attı. İyi bir barla attı. Bu iyi bir bar bizim açımızdan iyidir, avantajlıdır. Ha döner gelir yarın üç yüz on sekizleri tekrar test eder mi? Eder. Çünkü yapmayacak Allah'ın kulu değil. Etmesi bizim açımızdan sıkıntı değil. Altına girerse yataya alıyor diyeceğiz. Problem yok. iki yüz günün üzerindeyiz. Buralarda pozisyon almadıysak, kısa vade alsatçı değilsek sıkıntı yok. Burada kalıcı olur, gelir test eder, tekrar yukarı dönürse, dönerse arkadaşlar ilk direncimiz üç yüz kırk dört. Hatta pardon üç yüz kırk beş yirmi. üç yüz kırk beş yirminin üzerine atması gerekiyor. Daraltalım grafiği. Burası kırk beşin üstüne attığı zaman direnç noktası şurada bakın. Oyalandı bu kağıt. Burada mal serptiler. Mal serpme yerinde oyalanacaktır. Burası kaçlar? üç yüz yetmiş beşler filan. Buralarda bir oyalanma ihtimali yüksek. Hep yukarı doğru bu test ede ede gittiğini varsayarsak anlatıyoruz. Temel zirvesi neresi arkadaşlar? Şurası. Kaçmış burası? dört yüz bir. Yani dört yüzün üzerine bu kağıt atarsa trend öyle başlayacak arkadaşlar. Trend yani yükseliş trendi orada başlıyor. Uzun vade. Kısa vadeli yükselişler. Ben yüzde otuz para kazandım. Allah bereket versin. dört yüzde sattım çıktım. Hiç no problem yok benim açımdan. Ondan sonra nereye gidecek? dört yüzün üzerinde kalıcı olabilirse hep bunlar geldi direnç noktasını test etti, oyalandı, yüklendi, geçemedi, geri döndü, kırdı üzerine geçti. Ondan sonra nereye giderdeyiz? Ondan sonraki gideceği yer dört yüz doksan üçler arkadaşlar, beş yüz civarı. Bunu iki ayda yapar. Bunu bir ayda yapar. Bunu altı ayda yapar. Onu biz bilemiyoruz. Alır götürür şu bant arasında yatay alır. üç ay dört ay bu şu ikisi arasında seni yatayda üç ay dört ay oyalandırır. Bilemiyoruz. Yarın siyasi kötü bir şey gelişir. Tak geri verirler. Kalkar birisi C H P'yi kapatma davası muhabbeti açar. Geri verirler. Başka bir şey olur, geri verirler. Bunları biz bilemeyiz. Bunlar hazırlıklı olmak lazım. Türkiye gibi ülkede borsada yatırımcıysan, alsat yapıyorsan. Onun için gidebilecek olduğu yerler buralar. Umutluyum. iki yüz günlüğün üzerinde hareket ediyor. Gelir gider. Ama dediğim gibi dört yüzün üzerine attığı zaman trend başlıyor demektir. Şu an itibariyle kısa trendler, kısa vadeler. Kısa vade alsatçı yüzde otuz para kazanmak isteyenler için uygun yerlerde dolaşılabilecek aralıklardır arkadaşlar.
Burada ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen yazın, cevaplayalım. Ee, lütfen bir beğeni, bir yorum yaparsanız mutlu olurum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirim zilini tıklayın ki yeni videolardan haberdar olasınız. İyi haftalar olsun, iyi kazançlar.